Bende de var abi 93 model. Beyaz. Şahin.
Motor falan dolu mu?
Yok, boş, boş. Düz motor.
Ne vay ya.
Evet arkadaşlar, yine hoş geldiniz. Bugün Antalya Sütçüler Araba Pazarı'ndayız arkadaşlar. Bugün araba fiyatlarına bakmaya geldik arkadaşlar. Bakalım nasıl. Arkadaşlar, pazar bayağı büyük. Ben geçen 2 hafta önce buraya gelmiştim. Burası bit pazarı da kuruluyor. Cumartesi günleri bit pazarı kuruluyor. Buraya gelmiştim satış yapmaya. Bugün de araba pazarı. Pazar günleri araba pazarı kuruluyor. Böyle arkadaşlar, işte bu şekilde. İnsanlar gelip bakıyor fiyatlara. Almak isteniyor alıyor. Geziyor, bakıyorlar insanlar. Abi pazar uçmuş vallahi. Adam deminki abi kırmızı şey bordo Doğan L'ymiş. Adam 345 lira istiyor. Doluymuş araba. 345 diyor vallahi. Ben arabaya 150 istiyorum. Benimki düz Şahin. Beyaz. Allah adamlar öyle işte. 5 lira diyor. Arkadaşlar fiyatları göstermiyorum ama çok yüksek yani. Para fiyatları. Fiyatları da yani göstermeye gerek yok. Çok yüksek fiyat söylüyorlar. Gerek yok fiyatlara bakmaya. Pazarı bayağı kalabalık, yoğun. Çok araba var ama fiyatlar çok yüksek. Fiyatlar uçmuş. Ben de arabayı satıyorum ama daha şu an bekliyorum o kadar. Şu an istediğim fiyat daha kimse vermedi. Bekleyeceğiz biraz daha. Mesela burada her model, her çeşit araba var. Araba çok burada yani. Bugün araba pazarına geldim. Şöyle fiyatlara bir bakayım diye. Fiyatlar çok yüksek. Araba fiyatları bayağı yüksek. Şöyle piyasaya baktım ben. Bu şekilde yani. Evet arkadaşlar. Tofaş olsun da çamurdan olsun.
Evet arkadaşlar, burası Antalya Sütçüler Araba Pazarı. Vallahi araba fiyatlarına baktım ama araba fiyatları çok yüksek arkadaşlar. Fiyatlar uçmuş yani. Tofaşlar yani 180'den başlıyor.
Hadi fıstıkçı.
Araba fiyatları bayağı yüksek arkadaşlar.
880. Peki sen ne yapalım?
Evet arkadaşlar, bugün Antalya Sütçüler Araba Pazarındayız. Burası araba pazarı.
Çifte kavrulmuş iri duble fıstık geldi. Kilo 100 liraya. Kilo 100 liraya. Önce tadına bak. Yemek helal.
Bu tarafta motorcular. Bu tarafta arkadaşlar motor satıyorlar. Ford Fiesta var. 2006 model diyor. 260 binde 345 lira diyor. Çok fazla.
Sol arka tekeri patladı.
Ford Fiesta güzel aslında, almayı düşünüyorum da biraz ufak. Bagajları küçük. Daha önce alacaktım bunu aslında. Tofaş almadan önce onu onlardan alacaktım. O zamanlar 35 milyardı. Tabii şimdi 350 milyar, 360 milyar. Vallahi arkadaşlar, fiyatlara bakıyorum da çok yüksek. 2012 170 bin lira fiyatı. Araba alıyorsan beyaz alacaksın arkadaşlar. Antalya'da beyaz araba alacaksın. Başka renk araba gitmiyor Antalya'da. Hem güneş yanığı oluyor hem de çok sıcak olur. Beyaz alacaksın arabayı Antalya'da. Araba alıyorsan. Böyle arkadaşlar, işte her model var. Genelde Tofaş Şahin. Ha, benim arabanın aynısı.
Adam doğalmış o. Doğal neymiş? 345 istiyor fiyatına. Deminki arabaya. Evet arkadaşlar, videoyu artık sonlandırıyorum. Çok uzun video olmadı ama yani fiyatlara baktık iyi kötü. Benim araba da burada, Tofaş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün Antalya Sütçü Araba Pazarı'na gelmiştim arkadaşlar. Bugün video biraz kısa olacak ama başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.